Tarif Sokağı'ndan kremalı körili makarna tarifi. Makarnaları haşlamak için tenceremize su koyuyoruz. Suyun içerisine 1,5 tatlı kaşığı tuz ve 2 yemek kaşığı zeytinyağı da ekliyoruz. Su kaynadıktan sonra yarım paket makarnayı da koyuyoruz. Makarnamızı 10 dakika haşladıktan sonra süzüyoruz. Soğuk suyun altına asla tutulmamalıdır. 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı zeytinyağı tencerede iyice eritilir. Eritme işleminden sonra süzülen makarnalar ilave edilir ve iyice karıştırılır. 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı karabiber ve 2 tatlı kaşığı köri eklenir. Ardından 100 ml krema da ekleyip iyice karıştırılır. Makarnalar bu işlemden sonra kısık ateşte 4-5 dakika daha pişirilir. Kremalı, körili makarnanız hazır. Afiyet olsun. Kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın.